Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
E, Trabzonspor'a geçelim. Trabzonspor'da UEFA Avrupa Ligi H grubunda e, son karşılaşmasına çıkacak sevgili seyirciler. E, Trabzonspor'un e, puan durumu ekranlarınıza gelsin. Ferençvaroş orada on puanla zirvede. İkinci sırada Monaco puanı yedi. Daha sonra Trabzonspor altı puan e, ve de Kızıl Yıldız altı puanla sıralanıyor. E, yarın akşam Trabzonspor içeride yirmi kırk beşte Ferencvaros'u konuk ederken Monaco Kızıl Yıldız karşılaşması oynanacak. E, hocanın ifadelerine bir bakalım. Abdullah Avcı ile birlikte Trezeguet bir basın toplantısı düzenlemişti.
Maçı. E, bu maçı cebimize koyup dokuz puanı bir kere almak, hem ülke puanına, takıma önemli katkılar sağlamak istiyoruz. Çıkacak sonuca göre Avrupa'da bir şekilde olmak istiyoruz. Yani tabii ki gönül istiyor Trabzonspor olduğu için hep en tepesinde, en iyisinde olmasını. Ama hayat bazen o şekilde devam etmiyor. Kendimizi sorgulayacağız. Oyunun içinde zaman zaman e, tespit ettiklerimiz, e, oyuncu profilinden tespit ettiklerimiz, eksik olan taraflarımız var. Ve bununla ilgili hem oyun üzerinden hem oyuncu ve devre arasıyla alakalı, yani yakında e, araya gireceğimiz süreçte e, çalışmalarımız var. Kasım ayını işaret ettiğimde özellikle eksik olan taraflarımızı daha iyi hale getirebilmek için, eksiklerimizi tamamla-, tamamlayabilmek için, daha hızlanabilmek için, daha böyle hızlanabilmek için içine bir parantez açayım, daha iyi koşular yapabilmek için, hızlı koşular yapabilmek için, e, çalışmalarımız var.
Who don't understand football, just
Umuyorum yarın bizim günümüz olacak. Sadece kazanmaya odaklanmış durumdayız. İnşallah Avrupa Ligi'ne devam edebilmek istiyoruz. Ancak yarın biz maçı kazanıp sonrasında hangi pozisyonda olacağımızı hep beraber göreceğiz.
Evet, Erdal, e, yani Trabzonspor'un senin istediğin konumda bitirme olasılığı var.
Bu, bu şekilde değildi ama benim istediğim. <laughs> Yani <clears throat> yarın sahaya çıkarken üçüncülük garanti olmuş olmalıydı. Ee, o, o, o istediğim şekilde değildi. Şöyle bir şey var.
Ama e, yani üçüncülük sanki garanti gibi Monaco Kızıl Yıldız maçı. E, çünkü Monaco Kızıl Yıldız'ı deplasmanda da mağlup etmişti.
bir sıfır yenmişti.
bir sıfır yemişti içeride. Dolayısıyla e, evet.
Farklı yeneceğini düşünüyoruz. Ee, evet öyle düşünüyoruz. Ama yine de ben mesela e, yine aynı e, yarın beraberlik Trabzonspor'u garantiler üçüncülüğü. Keşke beraberliği öncelese. Bu beraberliği öncelemeyi mesela Prag'da yapsa, Prag diyorum, e, Belgrad'da yapsaydı hoca muhtemelen yarın e, liderlik maçına çıkıyordu.
Yani bak kaç maç söyleyebilirim böyle. Antalya deplasmanı. Beraberliği önceleseydi çok farklı olacaktı muhtemelen.
Ama Antalya maçında maç iki iki, maçta altmışlı dakikalar, maçı alabileceğiniz bir ortam var.
E, yine de deplasman, üç gün sonra şey maçınız var.
Tamamen yıkmışsınız.
Şampiyonlar Ligi maçınız var. Yani normal Abdullah Avcı şey yapardı orada ya. Beraberlik de yeter derdi. Yine aynı şekilde e, bir Avrupa maçı sonrası Demirspor maçı.
O Abdullah Avcı'nın bu sezonki ilk dönem e, realitesinin maçıydı herhalde, değil mi? Daha sonradan değişti.
Bir, bir, evet. E, ama hala devam ediyor. Mesela Kızılyıldız deplasmanında bir puanla dönseydi Trabzonspor yarın liderlik maçına çıkacaktı. Ve üçüncülüğü garantilemiş olacaktı. Hatta bir puan niyetiyle çıksaydı muhtemelen rakip açık verecekti. Siz galibiyette döneceksiniz. Siz atamadınız. Bir, bir, iki kere geldiler. İkisinde de gol attılar. İkisinde de top kaybıyla. Birinde santraforunuzun hatalı pası, birinde orta sahanızın yanlış bir pası. Yani bu, bu denklemi ayarlayamadı Trabzonspor. Kaybettiği bütün maçlarda böyle bir problem var. Ee, yarın için ben yine hani beraberliği öncelemenin doğru olduğunu düşünüyorum. Ben yine ne olur ne olmaz yani beraberlik sizi tamamlar, üçüncülüğü kesinlikle evet tamamlar.
Çok büyük bir ihtimalle tamamlar, üçüncü sıraya yerleşti.
O yüzden yine ben bana sorarsanız üçüncülük. Sonra evet Kasım ve devre arasından sonra o üçüncülük.
Kasım'a özellikle hoca sürekli olarak bir atıfta bulunuyor.
E, yani çok belli ki bir kanat sorunu var Trabzonspor'un. Yani sadece şimdi o kanat sorunu Trabzonspor'un kanat oyuncularının e, Trezeguet'i de sık sık yer değiştiriyor. Dolayısıyla e, beklerin hem çok yorulmasını hem de olduklarından çok kötü görünmesine sebebiyet veriyor. Çünkü önlerinde kimin oynadığı belli değil. Önlerinde gerçek kanat oyuncuları oynamıyor. Do- e, Abdullah Avcı takımlarında biz kanat bekleri çok görürüz, gö- görmek, gör, hep gördük. Geçen sene bile gördük. Ee, bu sene hiç kanat bekin e, Sivasspor maçı, sonra Gaziantep maçı. O maçlardan sonra neredeyse kanat beklerin zaman zaman şeyin çıkışları var. Bireysel çıkışlar ama kanat organizasyonları göremiyoruz yani. Muhtemelen hiç değilse Visca gelirse o rahatlatacaktır Trabzonspor'u. Kasım'ı e, söylemesi biraz da ondan. Bir de yine muhtemelen taktik idman çalışma zamanı olmadı. Çünkü üç günde bir maç. Kasım ayında farklı taktik idmanlar, belki farklı oyun düzenleri de görebiliriz Kasım'dan sonra Trabzonspor'da.
Evet.
Belki üçlü ya da dört dört iki farklı oyun düzenleri görebiliriz Kasım'dan sonra.
Ee, hı. Ee, Barış'ın göndermiş olduğu muhtemel on bire bir göz atalım. Ee, uğurcan Kale'de savunmada e, larsen, e, Bartra, Hugo, Eren, önlerinde Gbamin, e, Bakasetas, Hamşik, kanatlarda Abdülkadir, Trezeguet ve Umut tarzı bir e, on bir muhtemeli gönderdi.
E tabii şey cezalı, üç maç cezalı.
Maxi.
Mesela o üç maç cezanın da bir, bir, bir cezası olmalı yani, bu kadar da kolay olmamalı. üç maç yalnız bıraktı takımını. E, çok keyfi bir hareket
Ya bugün basın top
Maxi'ye mi cezası
yani.
bugün basın toplantısında
olmaz?
E yani öyle değil mi? Öyle olmalı değil mi?
Bugün basın toplantısı hocaya soruldu. Hani hoca ya bu bu şeyin içerisinde var kırmızı kartlar vesaire diye söyledi ama tabii, tabii kamuoyuna belki böyle yansıtılsa da bence içeride e, bunun yaptırımı bence de olmalı.
Ama çok keyifliydi be Mustafa. Çok keyifliydi. Bir, bir şey olmalı onun. Bir bedeli olmalı.
Takıma karşı da disiplini koruma açısından bunun önemli olacağını düşünüyorum.
Bu arada Fenerbahçe'yi atladık. Fenerbahçe'nin muhtemelen on birini de hazırsa arkadaşlarımız e, versinler lütfen. E, orada da kalede Altay, savunmada Osayi, Serdar Zalai, Alioski, önlerinde İsmail Crespo, e, kanatlarda Emre, e, Lincoln, santfor arkasında Arda ve Valencia'yı e, vermiş Kenan. E, böyle bir e, on bir. Yine Arda'yı e, bu karşılaşmada e, merakla bekliyoruz.
Yarın Arda'yı göreceğiz.
E, ne yapıp yapmayacağını.
Ee, hem Emre hem Arda şöyle önemli Fenerbahçe için bence. Mesela Beşiktaş maçında Fenerbahçe istediğim pozisyonları bulamadı. Ve böyle maçlar oynayacak Fenerbahçe. Yani Beşiktaş maçı gibi. Hatta bence Başakşehir maçında da istediği kadar pozisyon bulamadı. Çok az pozisyonu vardı.
Tabii.
Böyle maçlarda bence iki tane e, sürprize ihtiyacınız var. Yani sistemin, oyun gücünüzün, fiziksel üstünlüğünüzün yetmediği maçlarda Fenerbahçe'nin Emre ve Arda'ya ihtiyacı var. En az birine ihtiyacı var. Yani Emre Mor o konuda Fenerbahçe'nin en büyük silahı olacak gibi görünüyor. Çünkü o normal dizilişin sizi çok pozisyona sokmadığı maçlarda, yarınki maçta onlardan biri. Tabii burada ama savunma güvenliğine dikkat etmek, etmesi lazım. Bir de şeye bakmak lazım bence. Crespo'lu ve Crespo'suz Fenerbahçe orta sahası bence hala farklı yani. Yarın Crespo olacak ama genel olarak söyleyeyim. Fenerbahçe'nin arıza verdiği maçlarda Crespo yok genelde. Benim gözlemlediğim bu.
Mesela İstanbulspor maçında e, onu gördükten sonra Crespo oyunu attı.
Evet.
Fark tekrar açıldı.
Çok fark ediyor. Yani Crespo sahadayken ve Crespo yokken ki Fenerbahçe çok farklı bence.
Evet, o yüzden hani e,
E burada bir şey de söyleyelim tabii. Ee, ben bugünkü yazımda da yazdım. Yani biz teknik direktörlerin hep giderken hangi kupayı bıraktığına bakmayı seviyoruz. Kaç kupa bıraktığını, bak, bıraktığını. Pereira Fenerbahçe'ye çok iyi bir sağ bek, çok iyi bir sol bek, çok iyi bir orta saha oyuncusu, ucuza mal edilmiş. Bir de e, Kim Min-jae gibi çok karlı bir şey bıraktı. Bir şey daha söyleyelim. İsmail Hoca da Fenerbahçe'ye sadeleşmiş bir kadro bıraktı. Mesut Özil, sorun Mesut'ta değildi belki ama sonuçta bir sorun vardı ve o sorunu sadeleştirme yük gibi ağır bir yükü de İsmail Hoca üstlendi.
tabii.
Dolayısıyla Jesus iyi bir zeminle başladı. Onun da hakkını verelim. Geçmiş iki hocayı hatırlayalım ve şunu unutmayalım. Yani sadece bir hoca giderken sadece aldığı kupayla değil. Yani miras bıraktığı başka şeyler de olabilir. Bence Pereira Fenerbahçe iyi bir miras bıraktı. Ne kim ne derse desin. Önemli.
Evet, Trabzonspor'un da bu durumda e, grubu ikinci ya da üçüncü sırada bitirme durumu söz konusu. Başakşehir'e e,
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.